Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a şey gelmiş. Ee, neydi adı? Ha, unuttum la. Ee, işte bunlar gelmiş. Biz de hemen açalım dedik. Buradan bir x elmas aldık. Bire de böyle bir mücevher gelmiş. Bayağıdır girmediğim için bilmiyorum. Dog gelmiş. Dog dog dog. Dıgı da gıda gıda go. Ultra kupa gelmiş arkadaşlar. Şimdi açacağız. Bismillah diyorum, açtım. yirmi dokuz yazdı. yirmi dokuz iyi mi bilmiyorum. Buradan ne geliyor? Buradan dikenli bir şey bir şey. Peşinden robot geliyor. Şimdi diğer hesabımıza geçelim hemen. Evet arkadaşlar, bayağı bir hesap bulmayı denedim. Bu hesap çıktı önüme. Hemen bu hesabımızdan da bir, bir tane açalım. Arka bu neymiş ya? Bir mücevhere bu. Tamam, bin de bundan alalım. on bin tane şu an şeyimiz var. İşte ne derler ona, bir şey var, şeyimiz var. Şimdi bunu da açalım. Buradan yirmi bir yazdı. on beş ya da onda parlar yine. Aha parladı.
I'm only here for the trophies.
Aga bu çıktı. Şimdi belki bütün rozetler çıkar. Güzel. En sona da arkadaşlar şimdi diğer hesabımıza geçelim. Arkadaşlar bütün hesaplarım daha çok şey olmadığı için daha yeni bir tane. Arkadaşlar buradan geliyor ya, bunu alalım. Şimdi otuz üçe de bu kadar şey geliyor. Bunu açalım. Sonra ne geliyor? Ne alıyoruz? Bu ne alaka arkadaşlar? Çok saçma olmuş. Açtım. yirmi iki. Güzel bir şey çık. Ne çıktı?
Carl is my name.
Karla bir şey çıktı. Oo, fena değil.
Yeni sezon gelmiş. Yeni karakter. Neye bakalım? Kaze mi? Kaze herhalde. Haberlere bakalım. Hmm, Buraya kadar on milyon. Neyse. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Shorts atacağım. Bay bay.